Ökkeş Usta'nın sponsorluğunda birkaç tane soru soracağız. Bakalım bu sorulara neler cevap alacağız. Bekleyin ve görün. Tripot Apo soruyor. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Eda Atalay.
Nereliyiz?
Erzurum.
Erzurum. Erzurum'da oturuyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Size birkaç tane sorumuz olacak.
Tabii, buyurun.
Hediyelerimiz de olacak.
Ha, hediyeler güzel.
Evet, evet.
Güzel.
Evet, şimdi ben sorularımı hemen şey yapıyorum. Kış aylarında daha az, yaz aylarında sık sık kullanılan şey nedir?
Hı hı. Hı hı. Dondurma.
Beş tane. Bir.
Dondurma.
Dondurma.
Ondan sonra gözlük.
İki.
Ondan sonra başka dur bir dakika da. Heyecanlandırma beni de.
On beş saniye var.
Ay tel, makyaj falan şudur, terlemek şudur da terlemek.
Güneş kremi falan. O, o değil.
Güneş kremi, ha güneş kremi işte.
Tamam, üç, üç, üç.
Üç.
Hadi ayakkabılara bakalım.
Ha. Hay. Ay botlar, çizmeler.
Terlik diyelim ona.
Terlik.
Terlik.
Niye terlik, evet doğru.
Evet.
Ay doğru, kışın daha botlar giyilir doğru.
Yani aynı.
Topuklu. Tişört.
Bak bak gördün mü?
Bak benim oğlum gösteriyormuş evet.
Gösteriyor, evet, evet.
Mont çıkarıp yerine tişört.
Evet.
Güzel.
Evet.
Sen çok
Birinci soruyu, evet birinci soruyu aldık. Hemen ikinci soruya geçiyoruz.
Ben oraya geç baksam, ben size soru sorsam siz cevap verseniz ne güzel olur.
Yok yok. Şimdi şunu söyleyeyim. Pişirmeden önce suda beklettiğiniz beş şey.
Fasulye, nohut, ee, ondan sonra dur bir dakika heyecanlandım da.
Birinci, evet. İki.
Aa şey taze fa- şey nohut, fasulye dedim.
No, no.
İki. Üçüncüsü neydi ya? Aya söyle oğlum. Suda bekletilen.
Ya kopya vermek değil, değil mi?
Ha evet doğru, o basit sorulardı ama hanım kızımızın sorduğu basitti.
Ya.
Senin sordukların zor sorular. Ha bulgur suda bekletilmez. Ha yemek pişirirken doğru, onu da suda bekletirsin. Pirinci de bekletirsin.
Tamam hadi dört hadi dört.
Suda beş dakika daha erken pişiyor yani. Beklettiğin zaman beş dakika daha erken pişiyor.
Dört, dört hadi dört.
Ha, mantar beyazlansın diye mantarı da suda bekletiyoruz ki beyaz olsun diye.
Tamam.
Kararmasın, yemeklere koyduğumuzda kararmasın diye.
Beş yaptık değil mi? Beş yaptık.
Evet yaptık işte. Bak sana açıklamasını da yaptım yani.
Evet. Bak ya, hem de açıklamalı. Soruları açıklamalı. Evet. Ölçü birimlerini sayın. Beş tane. Ölçü birimi.
Terazi, metre, kilogram.
Evet. Evet.
Söyle oğlum.
E,
Terazi metre.
Tamam, terazi, metre, klip metre diyor benim oğlum. Kilometre, şey pardon kilometre.
Te
Terazi, metre, kilogram, e, termometre, bir de şey ısı ölçer.
termometre.
Mezro, mezro, bir de mezro, mezro işte.
Aynı metreyle mezraydı ama olsun.
Ama metre, ama metre ayrı, bir buçuk metre. Mezro'nun da şey var, bir metre.
Bir metre. Tamam haydi onu da kabul ettik.
Yani arada fark var. Biri bir buçuk, biri bir metre.
Evet. Şimdi, şimdi. Evet.
Evet geldik.
Şimdi.
Bitti mi daha sonra?
Bitmedi daha, bitmedi. Devam ediyor. Gelin arabalarına. Gelin arabalarına güzel bir güzel bir soru şu anda. Gelin arabalarına.
İşte ben damat değilim işte. Damat olsaydım oraya cevap verseydim yani.
Yok. Gelin arabalarına. Ama sonuçta gelin arabalar.
Hı hı, evet.
Gelin arabalarına yazılan yazılardan. Güzel yazılardan beş tanesi söyleyin. Şöyle kameramanımıza bakalım. Beş tane.
Evet bak ne kadar güzel. Beş tane gelin arabası yazısı.
Evet.
Aldım kızınızı.
Birincisi. Evet. Cep.
Kömür gözlüm benimdir.
İki. Cepte.
Daha sonra...
Mutluyuz.
Sen, mutluyuz.
Üç.
Ömrümün baharı.
Ömrümü yedim mi?
<laughs> Ömrümü yedin galiba, evet ömrümü yedin. <laughs> Ömrümü yedin bak. Sonra dört, dört oldu. Beşincisini arıyoruz değil mi?
Beşincisi.
Ee, mavi gözlüm aldım sonunda seni, ne bileyim öyle de yazıda görmüştüm yani. Ne bileyim. Oldu mu beş? Ya neyse yani bahar gözlüm aldım seni.
Hadi bunu da bir sayalım. Tamam.
Gözlerine göre de yapıyorlar şimdi artık yani.
Tamam. Bunu da yaptık. Evet.
Evet bitti mi? Beş sorumuz bitti yani.
Yok bitmedi. Bir soru, bir soru daha var.
Daha kaç?
O da uygulama bir soru. Cesaret.
Uygulayacağız.
Kesinlikle.
He, ne yapacağız?
Şu anda cep telefonunuz var, akıllı telefonunuz var. Doğru mu?
Vardır, vardır.
Evet. Çıkarabilir miyiz?
Çıkaralım. Ay çıkardık. Telefon bile heyecanlandı.
Şimdi WhatsApp'ınız var değil mi?
Var WhatsApp'ım.
Tamam. Şimdi WhatsApp'tan şu Ökkeş Usta'nın resmini çekiyoruz.
He. Çektik. Dur bir dakika. WhatsApp'tan Ökkeş Usta'nın resmini çekelim. Kime göndereceğiz önce? Çekelim önce, resim çekiyoruz sonra gönderiyor muyuz?
Şimdi çekelim öncelikle.
Ha önce resim çekeyim Ökkeş Usta.
Önce resim çekelim. Sonra durum yapıyoruz.
Ha.
Tamam. Sonra on kişiye gönderiyoruz.
Ha. Ha on kişiye de gönderiyoruz.
Evet.
Ha önce çekiyoruz.
Evet.
E fark etmez yani, çekelim ne olacak yani, onunla mı beni korkutuyorsun sen beni?
Evet. Evet.
Al sana Ökkeş Usta. Bak bakalım al. Ah. Şimdi çektik tamam mı?
Evet. Çektik.
Dur şimdi ben de sana bir şey göstereyim, ondan sonra sen şey yap.
Şimdi bunu durum yapıyoruz.
Yaparız durum, sen merak etme, dert etme orasını sen. Ben sana Ökkeş Usta'nın başka resmini de durum yapayım, ikisini bir arada veririz.
Bak harika, harika, harika. Mükemmelsin ya. Evet.
Ayaz Efe neredeydi o Ökkeş Usta, burada çekmiştin?
<laughs>
Şeyle bir ay, Teo Pehlivan'la mıydı? Neydi ya çekmiştin oğlum?
Evet.
Şimdi evet durum da yapıyoruz.
Dur bir dakika. İki dakika bekletiyorum ama kusura bakmayın, ne yapayım yani.
Tamam, bekliyoruz.
Öyle çok fotoğraf var ki. Evet. Çektim Ökkeş Usta'yı.
Tamam.
Gördük mü?
Evet.
Şimdi durumda yayınlıyoruz.
Şimdi bunu durum yapıyoruz. Evet, durum yapıyoruz.
WhatsApp'ımızı açtık. Duruma koyduk, ilettik.
Burada bir şey yazalım.
Ve aa,
Yazalım, yazalım, yazalım. Ne
aa üstte de yazdık ya. Oldu mu?
oldu? Evet, hemen gönderiyoruz.
Göndereyim mi? Evet, gönderdik şimdi. Şimdi de bir de on kişiye gönderecekmişiz.
Şimdi on kişiye göndereceğiz.
WhatsApp'tan mı?
WhatsApp'tan on kişiye.
Ah canım benim. Bir.
Evet.
Koyduk. İki.
Evet.
Üç.
Evet.
Dört.
Evet.
Beş.
Evet.
Altı.
beş tanesi oluyor.
Beş tane yapıyormuş.
beş tane oluyor.
Evet, Vildan'a kadar gönderdik.
Evet.
Şimdi tekrar eşimden alayım bunu.
Evet.
Tekrar gönderdik. Evet.
beş tanesini gönderdik. Kaldı beş tane.
Bir, iki,
Evet.
üç, dört, beş.
Evet.
Oldu mu?
Oldu.
Ve gönderdik.
Evet. Tebrik ediyoruz.
Beşini de gönderdik.
Tebrik ediyoruz. Şu anda evet size iftarlık olarak kesinlikle.
Rica ederim, rica ederim. Ha şimdi ben tatlı yiyeceğim, öyle mi?
Şimdi değil, iftarda.
Oğlum. Ha <laughs> şey pardon.
İftarda. Ha tamam.
Tabii tabii yani iftarda yiyeceğiz.
İftarda. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz biz?
Evet. Ökkeş Usta'nın iftarlık hediyesini size teslim ediyoruz. Aa, mesajlar gelmeye başladı.
Teşekkür ederim. Geldi bile bak, geldi bile bak.
Gördünüz mü? Mesajlar gelmeye başladı.
Hayırdır bu nedir Ökkeş? Bize tatlı mı istiyorsun? Getiriyorsun diyenler olur bak. Hayırdır bak. Bak gördün mü?
<laughs> Harika bak.
Ta şimdi tatlı isteyecekler herkes benden.
Evet hemen <laughs> evet buyurun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olasın. Hemen size alayım.
Çok teşekkürler.
Tamam, kayıttan çık.